しか。
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda
結果です。
çok uzun bir süredir dışarı çıkmıyorduk. Daha doğrusu Japonya'daki bahar tatilinden dolayı iş yerimin çok kalabalık olması, ayrıyeten havanın sürekli bulutlu, birlikte tatil yapamamamız sebeplerinden dolayı video çekemiyorduk arkadaşlar. Tekrardan fırsat bulmuşken güneş ışığının altına böyle çırılçıplak. Valla bugün aslında özel olarak planladığım, konuşmak istediğim bir konu yok. Japonya'da bahar şu an, hani en, baharın en güzel günlerini yaşıyoruz diyebiliriz. Sakura dönemi gerçi bitti, bitecek çok az kaldı. Etrafı, arkaları sizlere göstermek için bu tarafa geldik. Şu an Meguro taraflarındayız ama normalde bir hafta öncesinde gelseydik çok daha güzel olduğu söyleniyor buraların. Birlikte izin yaptığımız bugün de hazır gelmiş, görmüş, etrafı da gezmiş olalım dedik. Nanka hisashiburi na kanji ga shinai?
お外は久しぶりだね。
で、一緒に動画撮ったのも久しぶりだっけ？
わかんない。
だって最後に動画撮ったのはふたりだし、また YouTube だったけど、なんか約に、さんしゅうかんぐらい経ってるし。
あ、うん。忙しいんですよ。まあまあまあまあまあ。
Vallahi arkadaşlar hava çok güzel, ne sıcak ne soğuk, hafif serin. Böyle sakura ağaçlarının altındayız biz de şu an. Bir şeyler yiyip içip gezmek istiyorduk aslında ama benim maskeyi çıkarıyor olmam bile aslında çok tuhaf. Neden çıkardım? Çünkü etrafta çok fazla insan yok. Fırsat bulmuşken biliyorsunuz maskesiz gezmek istiyoruz. İnsanlık, doğallık olarak yine çok güzel geniş bir yere geldik. Yukarıda bir yapı var. Ne olduğunu anlayamadım. Dur göstereceğim size. Şu tepede gördüğümüz şey ne acaba ya? Apartmanın üstüne garip bir şey yapmışlar ama anlayamadım. Bu arada az önce geldiğimiz yol şu tarafta arkadaşlar. Biz komple şu yolu yürüyüp geldik, video çektik. Buranın gece çok daha güzel olduğu söyleniyor. Işıklandırmalar falan yapılıyormuş ki şu an sakura dönemi bittiği için aslında tam da bir şey diyemiyorum ama etrafta insanlar yürüyor, geziyorlar, baharın tadını çıkarıyorlar. Fotoğraf çekmeye, video çekmeye gelen çok fazla insan var. Yine etrafımız normalde bahar döneminin tam göbeğinde olduğu kadar kalabalık değil. Çok fazla insan olmaması tabii ki mutluluk verici. Bu arada şu an bulunduğumuz bölgeye de ben de ilk defa geldiğim için aslında etrafı gezip görmek, keşfetmek bir yandan çok da keyifli olabiliyor. Videoda çekiyoruz. Zaten ilk defa geldiğimiz bir yer olduğu için birlikte keşfediyor olmak güzel bir duygu. Böyle garip garip sağa sola bakarak önde fotoğraf, video çeken abiler, ablalar var mesela. Hava çok güzel, sıcacık.
Fazla insan yok etrafta, sessiz, sakin, araba motor seslerinden, günlük hayatın rutin yorgunluğundan uzak, kafamız rahat bir şekilde gezebiliyor olmak çok güzel hissettiriyor. Seyka bir şey demeden genelde videolarda biliyorsunuz hep yanda yürüdüğü için bazı zamanlar bana kızıyorsunuz. Abi azıcık Seyka yengeye de şey yap diye. Videoyu kapattığım zaman ya da videoyu durdurduğum zaman biz zaten onunla sohbet ediyoruz, konuşuyoruz ki buraya geliyorken de konuşuyorduk. O yüzden Seika'nın sıkıldığını falan da sanmıyorum. Soralım isterseniz kendisine. 俺がさ、こうやって歩きながら動画撮ってる時ってセイカなんか退屈とかつまらないとかと思う？
うん。いや、全然。
ってみんないつもそんなこと言ってきてるから。
ああ、そういうことか。
そう、なんか聖子お姉さんがちょっとつまんなさそうに見えるって言ってるけど。
いや。<laughs> 何も考えてないよ。
<laughs>
<laughs> みんな気にしなくていいよ。私が何考えてんだろうってコメントすればいいんじゃない？ <laughs>
桜めっちゃ綺麗だね、ここ。
うん。
まだ咲いてるとこあるし。
ね。
なんか風が吹けば吹くほど桜落ちてきてるけど、動画には映らないっていう。
そう、そうなんだよ。目と目で見ればね、綺麗なんだけど、遊んでるよ、ほら。鳥が。
Huzur ya, bilmiyorum, ben fazla bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Hani bu şekilde baktığınız zaman etrafa çok huzurlu, mutlu, güzel ve sıcacık hissediyorsunuz. Başka herhangi bir şey diyemiyorum. Ve normalde Japonya'nın bu döneminde inanılmaz fazla turist gelir ki Japonya'nın en fazla turist aldığı dönemlerden birisi olarak söyleniyor. Sakura dönemi. Ama biliyorsunuz işte ülkeye girme durumları, vize, korona vesaire derken resmi olarak kapılar açılmadı herhalde diye biliyorum. Son zamanlarda çünkü o tarz bilgileri araştırmadım. Bana da çok fazla mesaj gönderiyorsunuz siz ama şu an öğrenciler için falan açık oluyor olması lazım. Bir de bu taktığım lensten dolayı mı nedir bilmiyorum arkadaşlar ama oldukça sinematik bir görüntü veriyor şu an elimdeki kamera. Daha önce kullandığım kamerayla hiçbir farkı yok aslında ama gerçi lens de aynı lens. Neden bilmiyorum. Son zamanlarda kamera çok güzel bir görüntü vermeye başladı. İlginç bir şekilde güzel bir görüntüye sahip, bu şekilde böyle etrafı gezip gösterebiliyorum sizlere.
うん、と思った。
Az önce yanımızdaki geçen öküz de ağzını çıklattı bize. Neden bilmiyorum, neden olduğunu bilmiyorum. Japonlar böyle yapıyorlar genelde. Sinirlendikleri zaman falan kelimelere dökemedikleri için ağızlarını böyle tarzında yapıyorlar. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim sizlere. Hangi kafayla onu yaptı bilmiyorum ama işte olabiliyor bazı arkadaşlar. Yani her insan mükemmel değil, her toplum mükemmel değil. Bunların içinde de böyle garip grup adamlar çıkabiliyor. Halbuki suratını çekiyor olsam anlayacağım ama
いや、さっき舌打ちしたおじさん、普通に確認してから舌打ちしたじゃん。
sonra mı?
うん、じゃない。だってこっちから見てきてたじゃん。
Hmm.
だから、まあ日本人でもそれかもしれないけど、外国人だからっつって舌打ちしたんじゃないって。
外国人だから舌打ちってする人。
するでしょ。気に食わないって思ったらしてるじゃん。
Yani gördünüz, ben bir şey söylemedim arkadaşlar. Seika zaten olayı anlattı. Ben yabancı olduğum için ve video falan çektiğim için bana işte aklı sıra ırkçılık falan yapmış öyle ağzını çıklatarak. Ee, neyse çok güzel şeyler söylerdim de şu an maalesef YouTube videosunda olduğumuzdan dolayı kendimi tutmak zorundayım.
Böyle saygısız, edepsiz hayvanlar da olabiliyor. Sadece demek ki kendi toplumumuzda, kendi hayatımızda, yaşantımızda gördüğümüz insanlar, kendi ülkemizde yaşadığımız, karşılaştığımız olaylar değil, başka ülkede de böyle hanzolarla karşılaşabiliyormuşuz demek ki. Kocaman bir kamyon neyin tamirini yapıyor bilmiyorum ama şirketin bulunduğu yerin yakınında bir şeyler getirmiş. Onu yüklüyorlar, indiriyorlar, bindiriyorlar. Bir yandan ben videom böyle paramparça olduğu için üzülüyorum. Bir yandan hani hep böyle şeylerle karşılaştığım için alışığım ama üzülmeden de edemiyorum derken doğal ortamın keyfini çıkaran bir başka insan daha. Kendisinin adı Seyka.
いや。
Tabii anlamadığı için öyle garip garip suratıma bakıyor şimdi ama.
あまやま、どま。
Bu arada bundan sonra Seyka ile ya da benim yalnız başıma çekeceğim videolarla ilgili olarak aşağı yukarı beş on tane konu belirledim kendime. Bunların birkaçından sizlere bahsedecek olursam arkadaşlar, genelde ben video çekince hep arkadan gelen, biliyorsunuz tank, savaş uçağı falan geçiyor. Bol sesli araçlar bizi mahvetmeye çalıştığından dolayı bak al. Hasta mıdır nedir abi ya? Mesela videoların birisinde Seika'ya Türk böyle korku filmlerinin garip grup sahnelerini, korkutucu olduğunu düşündüğüm sahneleri falan izleteceğim. Tepkilerini çok merak ediyorum. Ayrıca Ekşi Sözlük'te benimle ilgili bir konu başlığı var. O konudaki yorumları okuyup biraz eleştirip tepki vermeye çalışacağım. Tabii ki Seika ile okumayacağım çünkü bazı yorumlarda S K'dan da bahsedildiği için ona da bahsedip üzmek istemiyorum. Ben yalnız bütün yorumları tek başıma okuyup ilgili olarak da bir tepki videosu hazırlamayı düşünüyorum. Onun dışında Japonya'daki bütün çeşit kolaları satın alıp içtiğim, tadına baktığım ve sizlere bunu anlatmaya çalıştığım bir video daha hazırlamayı istiyorum. Bunlar birkaç örnek tabii ki ama içerikler artırılabilir, değiştirilebilir, yeni şeyler gelebilir. O yüzden sizin de önerileriniz varsa bana gönderin. Bir de birkaç haftadır gerçekten video yükleyemiyor olmamın en büyük sebebi dediğim gibi Japonya'daki bu bahar tatilinden dolayıydı. Kanala geri dönüş yapabilir, aktiviteyi tekrar başlatabilirim diye düşünüyorum. Ama bahar tatili bittikten sonra bunların bildiğiniz altın haftası var. Golden Week olarak geçiyor. Mayıs ayında yine iki hafta sonra Golden Week başlayacağı için bizim yine canımız çıkacak. Bizim korona zamanında olduğumuz şu zamanlarda bile bahar tatilinde işletmemize her gün beş yüz altı yüz kişi falan geliyordu. Bunlar zıplayanlar bir de düşünün. Hani trambolini kullanan kişiler. Onun dışında bir de ailesiyle falan gelenler var. Nereden baksan bir gün içerisinde bin bin beş yüz kişi falan geliyordu işletmeye. Düşünün korona zamandayız ve insanlar hiç umursamadan kapalı alanlarda bol bol terleyerek nefes nefese kalarak eğlence, aktivite, spor yapmak istiyorlar. Artık bıkmışlar demek ki insanlar evde kapalı kalmaktan. O yüzden canımız çıktı bu süre boyunca. S K'da karga gördüm, bana karga gösteriyor. Karga karga gak dedi.
体が体が来てる。めっちゃでっかくて可愛くない？
Git buraya bak dedi. Aha.
巣作ろうとしてる。可愛い。
S K'nın da bu garip grup şeyleri çok şirin demesi anlayamıyorum ben vallahi. S K anlayamıyorum seni ya.
あななあななあななすか。
Babana para verdim, anana saldırdım.
バナナパルチェスパラパラパラパラパラパラ。
O yüzden ben de altın hafta öncesinde arkadaşlar kendimi hazırlayayım diye böyle izin fırsat bulduğum zamanlarda altın hafta öncesinde video çekeyim. Sizlere de durumlarla ilgili olarak birkaç bilgi vereyim dedim. Burada böyle çok güzel bir mor ağaç çiçek var.
Normalde renklerin tam şu üstümüzde gördüğünüz ağacın gibi olması gerekiyor. Bu daha doğrusu biraz mora kaçkın. Pembe de değil ama böyle çok güzel bir görüntü var. Arka tarafımızda gördüğünüz tabii ki bizim az önce yürüdüğümüz göl gibi, gölet mi, su akıntısı mı, nehir mi, ırmak mı, şelale mi, ne diyeyim bilemiyorum. Türkçesi gelmedi aklıma şimdi. Orada yol var. Biz yine buradan sonra devam edeceğiz. Ne yaparız, nereye gideriz, nerenin videosunu çekeriz bilmiyorum. Ne konuşuruz hiçbir şey bilmiyorum. Uzun süredir dışarıda video çekmediğimiz için ben de aslında ne konuşacağımızla ilgili olarak herhangi bir bilgiye sahip değilim, değil mi S K? İşte şunu anlatayım, bunu anlatayım diye derde sokmak da istemiyorum arkadaşlar. Biz zaten genelde ne video çekersek çekelim sizler izlediniz, yorum yaptınız ve benim sohbetime, muhabbetime dahil olduğunuz için seviyorum. Ayrıyeten hani fazla mesaj geliyor. Abi işte her gün düzenli video atarsan takipçin çok artar, işte daha çok izlenirsin falan diye de keşke arkadaşlar benim de öyle bir imkanım olsa. Her gün video çekebilsem, her gün video atabilsem, kanalımız çok daha büyüse falan diye. Ama bazı zamanlarda şey görüyorum işte, bu kanal bu kadar az takipçi hak etmiyor, daha çok olması lazım, iki yüz bin, üç yüz binleri görmesi lazım falan diye. Vallahi ne diyeyim ki artık o konuda sizler bana yardımcı olacaksınız. Videoları paylaşıp beğeneceksiniz. Japon forumlarında, Japonya'yı seven kişilerle, Japonya'ya gidip görmek isteyen kişiler, internet üzerindeki forumlar, ortamlar vesaire gibi yerlerde videoları paylaşıp artık bizim reklamımızı mı yapacaksınız yoksa siz bilmiyorum. Gerçi dediğiniz doğru aslında. Ne kadar çok video çekersek o kadar çok izlenme oranı, izlenme ve daha çok kişiye erişme muhabbetimiz olacağından dolayı muhtemelen kanal daha da çabuk büyüyecektir. Bir şey söyleyemiyorum. Yanımızdan gelen küçük kardeşimiz yüzüme öyle bir baktı ki kamerayla bana, ulan bu ne yapıyor ya dermiş gibi. Neyse, küçük çocuklara bir şey diyemiyorum. Çok seviyorum onları, kızamıyorum da. Az önceki o Hanzo ayı gibi ağzını çıklatan e, görgüsüz, edepsiz, hilkat garibesi <laughs> gibi dayılar olunca biraz benim sinirim tepem artıyor. Serkan genelde benim yanımda böyle yürüyüp olayı izlemeyi, benim video çekiyorken neler yaptığımı falan daha çok izlemeyi seviyor. Aslında o YouTube videolarına bile çıkmayacaktı ama benim zorlamamdan dolayı sürekli her videoya, gerçi son zamanlarda nasıl bir durum bilmiyorum ama kanala ilk başladığımız zamanlarda, daha doğrusu S K ile video çekmeye başladığımız zamanlarda gerçekten videolara çıkmak istemiyordu. Beni niye çekiyorsun, niye ben olmak zorundayım falan diye böyle. Zaman geçtikçe o da alıştı şimdi böyle yanımda yürüyerek, gezerek, sohbet ederek vakit geçirmeye çalışıyor değil mi S K?
あ、隠し撮りか。
O yüzden o da iyi ki gelmiş, iyi ki benimle birlikte sohbet, muhabbet edip videolara çıkıyor. Ki ben ona da söylüyorum, sizlere de her zaman anlatıyorum zaten. Muhtemelen ben tek başıma video çekiyor olsaydım ya da kanalı tek başıma yürütüyor olsaydım kanalın videolarının bu kadar izleneceğini ve bu kadar takipçiye ulaşabileceğimizi kesinlikle sanmıyordum. Bunu hep S K'ya söylediğim zaman da şey diyor, yok alakası yok, işte insanlar senin için izliyor falan diye. Ya ben de diyorum o zaman, anlatıyorum işte, benle durumun hiçbir alakası yok. Halbuki çoğu insan sadece seni görmek için izliyor falan filan diye böyle. Beni izlemek isteyen bir kitle var, S K'yı izlemek isteyen bir kitle var. İkimizin konuştuğu, sohbet ettiği, sokakları gezdiği videoları izlemek isteyen bir kitle var. Çok farklı farklı çeşitler var. O yüzden siz hangi taraftasınız bilmiyorum arkadaşlar ama tarafınızı seçin ve yorumlarda belirtin. Ben çok merak ediyorum gerçekten. Hani bizim kanalın izleyicileri bizim kanalın videolarını neden izliyorlar? Hangi sebepten dolayı merak edip bakıyorlar ya da etrafındaki insanlara öneriyorlar? Bu beni çok merak ettiriyor açıkçası. Yine az önceki kalabalık yola geldik. Burası kavşak gibi bir yer. İnanılmaz fazla insan ve araba geçiyor. Aslında siz göremiyorsunuz ama çok uzaklarda arkadaşlar İleri doğru giden bir bot var. Muhtemelen bu muhtemelen bu su birikintisindeki kirleri, işte ne bileyim milletin attığı pet şişeleri falan filan temizliyor diye düşünüyorum. Suya da bakarsanız zaten aslında o kadar çok kirli olmadığını, sadece sakura yapraklarının olduğunu görebilirsiniz. Ki düzenli olarak temizleniyordur muhtemelen bu su. Japonlar da çok fazla böyle sağı solu doğayı kirleten insanlar değil. Tabii ki mal gibi, öküz gibi adamlar var yediğini içtiğini sağa sola atan, ama genel olarak Japon toplumu gerçekten temizliğe, düzene ve sisteme önem verdiğinden dolayı bu huzur belki de oradan mı geliyor acaba diye düşünmeden edemiyorum. Tekrar içecek alacakmış kendisine. Markete gelmiş hazır. Ne alıyorsun? Mango juice. Ben de buradan bir tane ginger denilen bir içecek var arkadaşlar. Bunu alacağım. Ne kadarmış fiyatı? doksan yene falan geliyor. Hadi kasaya gidelim o halde. Doğal ortamında <laughs> beslenen, meyve suyunu içen bir Seka görüyorsunuz. Çılgın Japon, Apache Japon, Apache Seka. <laughs> Oldukça lezzetli. Aslında çok tatlı değil ama bilmiyorum, belki yurt dışında yaşayanlar vesaire içmişlerdir. Hazır fırsat bulmuşken burada marketin önünde, arkada market. Burada da bir Apache Seka.
ななパチ。誰がパチ？もういいよ。
Bu arada çok güzel bir yola denk geldik arkadaşlar. Burada sakuralar açmış. Sağ taraf çok daha güzel gibi görünüyor aslında ama bizim yürüdüğümüz yol genelde böyle insanların daha çok aktif olduğu, sol tarafta böyle tenis kortu falan var bilmiyorum ama biraz parkımsı bir yer gibi. Böyle çok güzel, müzikli falan bir yol. Burayı konuşmadan çekiyor olsam çok daha aslında sizler açısından güzel olur. Hiçbir şey yapmasanız bile böyle yollarda yürüyorken zaten huzur buluyorsunuz. Etrafa baktığınız zaman zaten çok güzel, sakinleştirici, böyle ne bileyim aşağıdaki su birikintisinin yanında böyle evler falan yapılmış. Parkta insanların güzel vakit geçirebilmeleri için hazırlanmış bir ortam var. Biz de böyle bu ortamdan yürüyorken sizlere etrafı gösterip. Arkadaşlar bugün de gezdik, tozduk, eğlendik, güzel vakit geçirdik. Valla çok güzel sakuraların içinden böyle sizlere mükemmel bir parkın göbeğinden, göbek deliğinden artık veda etme zamanımız geldi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni göndermeyi, yine yorumlarınızı, eleştirilerinizi aşağıda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Bu haftalık bizlerden bu kadarlık, ah güneş ışığı olsun diyelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle.
Çekime. <laughs> Saygıyla saygılar saygılar.
Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye.